Vay, Canan Karatay'a bak sen.
Sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Ne yapacağız oğlum? İnek mi besleyelim evimizde? Ha? Keçi sütü içmeyi tavsiye ederim.
Nereden temin edebilirler diye soracağım.
Keçiden. <laughs>
Bir de Belçika çikolatası var.
Suyun içerisine Belçika çikolatası var. Ya. Ben bir tane gofret yiyeceğim, ölüyorum lan açlık. Yazık. Onu biple. Onu biple.
Tabii.
Ayıp.
Geçene kadar katabolik durumda mıdır?
Lan anlamadım, bir daha söyle bakayım son.
Seni merak.
O senin başarısızlığın. <laughs> Yok ya, biz o kadar başarılı değiliz bench press'te. Yeni bir haftadan daha hepinize merhabalar. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
İyi, senden?
Bizler deyiz hocam, çok teşekkürler.
Bu hafta herhalde karantinadan sonraki 3. haftamız mı?
Evet hocam, bu hafta 3. haftamız, 3.
Aa iyi maşallah.
videomuz.
Yalnız <laughs> şimdi biz bunları yapıyoruz ya böyle. 3. haftanın ne getireceğini hiç bilmiyoruz ha.
Hakikaten hocam ya.
3. hafta bir bakıyorsun bütün dünya artık. <laughs> Dünyanın anası bellenmiş. Biz hala böyle işte karantinadan sonraki 3.
Spora devam.
haftadayız böyle çok rahat bir şekilde. <laughs>
Hocam tişört falan mı değiştirsek ya?
Ha? Ya biliyorlar zaten kaç kere şeyini yaptık. Dalgasını geçtik onu ya. Dalgasını geçtik. Neyse devam edelim. Evet.
Ne yapsak hocam?
Yeni bir haftada tekrardan sizlerleyiz. Yeni bir hafta diyoruz. Farkındaysanız her hafta aynı tişörtü giyiyorum ben gelip. <laughs> Biliyorlar artık, biliyorlar ya. Biliyorsunuz değil mi? Ben her yeni bir haftaya başlamış gibi yapmama rağmen bu videoların birçoğunu aynı hafta aynı gün çekiyoruz. Mecbur ne yapacağız? Şimdi her hafta buluşamıyoruz. Ben İstanbul'da oluyorum. Siz Ankara'da oluyorsunuz vesaire.
Evet hocam.
İşte bir araya geldiğimiz zaman mevcut sorularımızın hepsini böyle bölerek yayınlamaya çalışıyoruz. Cevap vermeye çalışıyoruz. Affola eğer bundan dolayı da bozuluyorsunuz bize.
Yani aslında onlar için yapıyoruz.
E tabii ki.
Onları videosuz bırakmamak.
Ya maksat üzüm yemek, ağacı dövmek değil.
Sizden mahrum etmemek için hocam.
Tamam mı? Önemli olan üzümü yiyeceksin. Sorulara cevap veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Veriyoruz, bitti.
Evet hocam, kesinlikle. Hocam sorulardan başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Hangi tür çalışma ve ne tarz hareketler güçlenmek açısından boks sporuna katkı sağlar? Yani dayanıklılık, statik kuvvet.
Dayanıklılık olarak ya boksta tek olay dayanıklılık değil tabii ki. Yani temel kuvvetinizin de fazla olması lazım. Artı dayanıklılığınızın da fazla olması lazım. Ama bu tarz sporlarda her zaman söylüyorum işte bokstu, atletizmde ya da diğer branşlarda okçuluk vesaire her türlü branşta mevcut o branşa ait fonksiyonel hareketleri yapmanız sizlere daha büyük dayanıklılık kazandırır ve koordinasyon kazandırır. Eğer dayanıklılığı kazanacaksanız işte bir boks dayanıklılığını işte dumbbell bench press yaparak değil de yine oradaki hareketleri taklit edebilecek fonksiyonel egzersizlerle kazanmaya çalışın. Ne bileyim, elinize çok çok hafif iki dumbbell alıp yumruk atmaya çalışın ya da direnç lastikleriyle işte bir 10 dakika boyunca hiç durmadan yumruk atmaya çalışın. Dayanıklılığını böyle kazanacaksınız. Ama ben demiyorum ki dumbbell bench press yapmayın. Dumbbell bench press'le temel gücünüzü arttırmaya çalışın. Şimdi temel güç de dayanıklılık da önemli. Zaten bu ikisinin çarpımı size inanılmaz bir hareket kuvveti olarak dönecektir mevcut branşınızda. O yüzden ama işte boksa dayalı ben şu anda çok böyle geniş çaplı bir antrenman programı yazamam. Ama dediğim gibi mevcut hareketlerinize benzeyen, bokstaki hareketlere benzeyen fonksiyonel hareketlere dayanıklılık olarak normal klasik vücut geliştirmedeki ve powerlifting hareketleri de temel kuvvet hareketleri olarak kullanın. Yani Profesyonel atletler her zaman bir de bu şekilde çalışır. Futbolcular da o şekildedir. Yani ağırlık antrenmanları da işte dayanıklılık antrenmanı farklı, temel kuvvet antrenmanı farklı dönemlerde, işte farklı günlerde, farklı periyotlarda yapılır.
Çok teşekkürler hocam. Hocam bugün
Artı bir de şunu da söyleyeyim, patlayıcı kuvvet egzersizleri de çok önemlidir boks için.
önerdiğiniz bir sistem var mı hocam?
Patlayıcı kuvvet egzersizlerini işte normal bildiğimiz patlayıcı egzersiz kuvvet, ya olimpik halter egzersizlerini belli sistemlerle çalışabilirsiniz. Yani ben olimpik halter benim çok alanım olmadığı için buradan çok ahkam kesmek istemem.
Tamam. Çok teşekkürler hocam. Yine gelen sorulardan birisi hocam. Gece uykusu herkes için çok önemlidir. Fakat spor yapan bir birey gece yerine gündüz uyuduğunda 6-8 saat gibi bir süre. Bunun iyileşme sürecine etkisi ne olur ve spor sonrası gece boyunca makroları almış olsak bile vücut uyku moduna geçene kadar katabolik durumda mıdır?
Olur. Anlamadım, bir daha söyle bakayım.
Spor sonrası gece boyunca makroları almış olsak bile vücut uyku moduna geçene kadar katabolik durumda mıdır? Yani gece boyu uyumuyor ancak bütün beslenmesinde alması gereken besini almış.
Ha.
Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor.
Besini alıyor ama uyumuyor.
Evet.
Değil mi?
Gece boyunca evet.
Yani şöyle, bir kere vakti zamanında uyumamış olmak zaten bu işi bir sekteye uğratır. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Elde olmayan imkanlardan dolayı gece ayaktaysan, gündüz uyuyorsan bunu yapacak bir şey yok. Ben her zaman ne diyorum? Mevcut şartlarınızı olabildiğince en iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışın. Yani bu sizi spor yapamayacağınız anlamına gelmez. Ama size tavsiyem hava karardıktan sonra mümkün olduğunca uyku moduna geçiş yapmanızdır ve gün aydınlanmaya başladığı andan itibaren de mümkün olduğunca en erken vakitte kalkmanızdır. En iyi toparlanma, işte o recovery dediğimiz olay bu şekilde sağlanır. Yani çünkü vücudun bütün sistemi böyle. Yani vücudun o kendini toparlanması, o hücreleri yenilemeye başlaması, gece hava karardıktan sonra sizin o erken saatte uykuya başladığınız andan itibaren. Çünkü vücut biyolojik saati ve biyolojik ritmi gereği hava kararmaya başladığı andan itibaren bu onarım. Yani sadece sen işte o mikro travma, kas yırtıklarının onarması, kasların büyümesi olarak değiştirme. Mevcut bozuk hücrelerin de onarımı, tekrar yerine yeni hücrelerin yapılması bu saatlere tekabül eder. O yüzden gece uykusu tahmin ettiğinizden çok çok daha önemli. Bu saydığınız tekrar sayılarından, ses sayılarından vesaire filan bence çok daha önemli. Yani bir insan gerçekten böyle bir sürece başlamışsa işte gelişim, kendini ilerletme, vücudunu yeniletme, kas gelişimi vesaire her türlü ilk başta düzenlenmeniz gereken uyku, sonra beslenme, tabii ki antrenman var ama bu ikisini kesinlikle radikal bir şekilde müdahale etmeniz lazım. Eğer dediğim gibi imkanlarınız, şartlarınız uyuyorsa. Eğer ki yemeğini yiyorsan tabii ki ekstradan işte kaslara giden besin açısından katabolik bir sürece girmeyebilirsin ama katabolik süreç dediğiniz sadece beslenmeyle ortadan kalkan bir durum değildir. Yani sadece karbonhidratı aldınız, gerekli proteini de verdiniz, katabolizma olmuyor diye bir şey yok. Dediğimiz gibi şimdi bozuk hücrelerin yapılaması ve onarılması için uyumanız lazım. Ve belli bir saatte uyumanız lazım. Ve sizi anabolik duruma sokacak hormonların da optimum seviyede salgılanabilmesi için ya bu saatlerde uyumanız lazım. Bunlardan mahrum kaldığınız için böyle bir işte katabolik dediğiniz sürece girebilirsiniz.
Hocam bu katabolik süreçte veya buna girmemek için kullanabilecekleri bir takviye, supplement, gıda takviyesi var mıdır?
Ya bak, adam zaten gıdaları alıyor, tamam mı? Önemli olan uyku. Uykuyu nasıl getirecek ona bakacaksın. Ama şöyle, adamın problemi uykum gelmiyor diyorsa ya bu çok düzenlenebilecek bir olay. Ama işinden dolayıysa ben şimdi ne diyeyim? Adam gece vardiyasında çalışıyor. Yani protein tozu almaya başlasa onu gündüz vardiyasında çekecek halleri yok. Yani yine uyuyamayacak gece.
Doğru hocam.
<laughs> <laughs> Yani sen şimdi olayı supplement'a bağlayalım diyorsun da nasıl bağlayacağız bilemedim ki, o da bana ayıp olur lan.
Hocam şimdi müdüre gitse dese ki ben kas kaybı yaşıyorum.
Hı. Kas kaybı. Sen o espriye bir taktın ya. Yani <laughs> ulan bütün Türkiye bitirdi geçirdi o askerde kas kaybı esprisi. Sen ha her hafta anlatıp anlatıp gülüyor ya. Ulan biz o espriyi Eren'e yapmışız ha.
Evet hocam çok.
Ya sevabı, senin sevabından almışımdır ben o esprinin sevabını.
Aynen hocama gidemiyoruz. <laughs> Kesinlikle hocam. <laughs> Hocam yine beslenmeden devam edeceğiz.
Ya ben bir tane gofret yiyeceğim, ölüyorum lan açlık.
Hocam afiyet olsun, buyurun.
Alayım yiyeyim şey.
Tapırı da açabiliriz isterseniz.
Yazık.
<laughs>
Onu biple, onu biple.
Tamam.
Ayıp. Şimdi Sports Guru'nun saygıdeğer yöneticileri falan da izliyor bu videoyu falan.
Evet.
Benim hakkımda yani olumsuz bir düşünceler olumsuz.
Yok hiç düşünme.
Şey diyelim, mundar etmeyelim. Mundar olur.
Tamam.
Mundarda bir şey yok.
Bunlarda bir şey yok olur.
Açıp mundar etmeyelim. Benim var zaten evde Metapur'um açık duruyor.
Afiyet olsun hocam.
Araba da arabanın arkasında duruyor. Oy, oy, oy. Şu ne? Bu da yeni.
O da yeni Muscle Balance Nutrition.
Ha şu şey, Muscle Balance bu yerli değil mi?
Yerli üretimimiz hocam.
Ben bunu bana verdiniz. Ben bunu içtim. Hatta düşüncelerimi de söyleyecektim. Bunun üzerinde Power yazıyor ama değişik bir tadı var ya.
Hocam içeriğindeki whey ham maddesi hani çok kaliteli bir ham madde.
Hı. Hı.
Ondan kaynaklı tadı biraz daha böyle saf bir tat olabilir.
Evet, bir hafif bir ekşilik var.
Proteinin saflığından.
Yani bir garip çözemedim. Yani aromasından mı farklı diyorum.
Yok, içeriğindeki whey çok kaliteli olduğu için hocam. Ondan yani ham maddeden kaynaklı o.
Hı.
Zaten bilirsiniz BCAA ne kadar acıysa o kadar saftır diye bir şeyimiz var.
Evet. BCA'sı yüksek zaten.
Onun içerisindeki hem amino asit değerleri çok yüksek hem de kullanmış oldukları ham madde çok kaliteli olduğu için <laughs> aroması biraz ağır.
10 kere söyledim kaliteli kalite. Vay arkadaş çok kaliteli ha. Ona göre alın. <laughs>
Hocam gofret hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Ha, bu bildiğin gofret, bu protein bar değil ya, çok lezzetli.
Evet ama içeriğinde protein var hocam.
Ben var tabii de ama bu hakikaten çok lezzetli.
Siz pek inanmıyorsunuz hocam ama çevresinde Belçika çikolatası var onun.
Şunun içerisine Belçika çikolatası var. Kaça satıyor bunu?
Var hocam.
Kaç lira tanesi?
12.95 Migros ve Makro Center'larda bulabilirler hocam.
Niye 13 değil? 12.95?
Şeyden hocam, satış politikası. <laughs>
No, az değilsiniz ha, yemin ediyorum. Oğlum siz aç kalmazsınız ha. Valla.
Vallahi.
Sports Guru aç kalmaz. <laughs> Pandemi mandemi hiç. Siz bir şekilde yolunu bulursunuz ha. Belçika çikolatası var, siz de 13 liraya satıyorsunuz öyle mi?
Evet hocam işte halkımıza, milletimize ne kadar faydalı olabilir.
Emin misiniz ha? Sanki bunun üstündeki çikolata saray gibi duruyor. Ha?
Yok hocam. <laughs> Kesinlikle Belgian chocolate. <laughs> Yine beslenmeden ve bu ürünlerden devam edebiliriz isterseniz. Süt ürünlerinin deriyi kalınlaştırdığı söyleniyor.
Vay arkadaş ya. Söyleniyor evet biliyorum. Her hafta söylüyorum. Her hafta soruyorum. Ben hayatımda böyle süt içip de derimin kalınlaştığını ya da derisinin kalınlaşan bir adam görmedim. Varsa bile gerçekten sizin gözlemleyemeyeceğiniz seviyede. Sadece şu deri kalınlaşması dediğiniz olay böyle deriniz o epidermis büyümüyor. Şöyle bazı insanlar gerçekten sütü tolere edemiyor. Süt onlar için alerjen. Hem içindeki laktoz alerjen hem de süt proteinin kendisi alerjen. Bazı bünyeler için bu böyle. Yani gerçekten bir yudum süt alınca bile karnı davul gibi şişen insanlar var. Şimdi alerjik durumlarda vücudun böyle reaksiyonlar göstermesi normal. O yüzden eğer ki alerjense yapın sütü kaldırmıyorsa içmeyeceksin. Bu kadar basit. Hala deriyi kalınlaştırıyor, deriyi inceltiyor. Derin ince olsa olur, kalın olsa ne olur ya? Bırak onu yarışmacılar düşünsün.
Evet hocam.
Seni rahatsız eder mi süt?
Beni mi?
Hı.
Ben çok hoşlaşmıyorum sütten.
Tüketmiyor musun?
Yani çok fayda sağladığını düşünmüyorum hocam. Pastörize olmuş sütün, yani o kutuya girmiş sütün bana çok fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Vay. Canan Karatay'a bak sen.
<laughs>
Görüyor musun lan? Ne yapacağız oğlum? İnek mi besleyelim evimizde? Ha? Nereden alacağız? <laughs> Allah Allah.
Yani bilmiyorum hocam. İçeriğindeki besin değerinin düştüğüne inanıyorum.
Sen şimdi tavuk göğüslerini de antibiyotikli diye yemiyorsundur.
O yüzden hindi yiyorum. Daha kaliteli olduğunu düşünüyorum hocam.
Allah Allah.
Evet.
Tam Canan Karatay ya.
<laughs> Yok hocam, Canan Karatay'la da çok anlaşamıyoruz.
Ya oğlum öyle de hayat geçmez ki. Yani onu yemeyeyim, antibiyotik var, onu yemeyeyim, pastörize.
Ne yapmak lazım hocam?
Yani şöyle, süt dediğin gibi aslında pastörizasyon işlemi sütün içerisindeki yararlı bakterilerin ölmesine neden oluyor. Ama şöyle de bir durum var abi. Sen zaten sütü böyle içindeki kalsiyum için içiyorsan kalsiyum ya kalsiyum. Pastörizasyon bir şeyi değiştirmiyor. Yani proteini yine protein. Pastörizasyon bunu yok etmiyor. Tamam mı? Bunu yine alıyorsun. Bodyciler değil mi? İşte bu sporla uğraşanların genelde mantığı da zaten ben oradan proteinimi alayım, gerisi kolay vesaire. Ben eskiden gençken süt içerken hep o mantıkla yaklaşırdım. 1 litre süt 30 gram protein. Benim için o. Belli bir protein kotam var. Onu doldurmaya çalışırdım. Baktım da olmuyor. Benim için süt içmek çok kolaydır. Hemen 1 litre süt bitti. 30 gram orada. Bir tane daha bir 30 gram daha. Ben elimde süt şişesi eksik olmaz mı? Ben günde 3 litre süt içerdim. Sonra laktoz intoleransım geçti işte. <laughs> Vücudum toleransım gelişti. Laktozu tolere edememeye başladım. Ha, şu anda da içiyorum yani atıyorum. Mesela light süt hayatta içemem. Mahveder. Light süt içemiyorum ama tam yağlı günlük sütler yine onu vücudum şey yapabiliyor. O da yarım litreye kadar, yarım litre belki 1 litreye kadar zorlasa, tamam mı? 1 litre belki sıkıntı yaratabilir de yarım litreye kadar sıkıntısız içebiliyorum. Ama ben de öyle çok tahmin ettiğin gibi oturayım süt tüketeyim yani sürekli her gün süt içen bir insan değilim. Herkesin de öyle bir süt tüketimi alışkanlığının olduğunu zannetmem. Ama sütü çok severim tadını. Yani özellikle dolaptan çıkaracağın soğuk süt şişeden lık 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 Atatürk Orman Çiftliği günlük.
Günlük. Ya şey, evet.
Of. Bayılırım yani. Çok severim yani.
Sorulardan devam edelim isterseniz.
Şunu da şey yapayım, eğer ki böyle problemleri olanlar bir de keçi sütünü denesinler. Keçi sütü içmelerini tavsiye ederim.
Teşekkürler hocam. Nereden temin edebilirler diye soracağım ama.
Keçiden. <laughs> Gitsinler bir keçi bulsunlar. Sen savunuyorsun ya onu. Ha? Beğenmiyor ya pastörizasyon işlemlerini, homojenize olmayı filan.
Evet hocam. Olmazsa biz bir keçi alalım.
<laughs> Satılıyor oğlum, marketlerde satılıyor. Bu, Allah, bu hala köy kafasında yaşadığı için sevmiyormuş. Antibiyotikli tavuk yemiyormuş.
Yemem hocam.
Hindi yiyormuş. Marketlerde satılıyor bunu keçi.
Hocam Selçuk Helva bir soru sormuş. 22,5 yaşındayım. <laughs>
Hadi inşallah 23 olacaksın Selçuk ya. Bekliyoruz. Yarım sene kalmış. <laughs> 22,5. Ben de 38.4. Selçuk. <laughs>
Hocam daha genç gösteriyorsunuz.
Sağ ol, teşekkür ederim. O sizin genç bakışınız Erhan Bey.
Ay, çok teşekkürler hocam, sağ olun.
<laughs>
3 yıldır powerlifting yapıyorum. Kilom 78, boy 1.73.
Maşallah.
Özellikle bench press'le bodybuilder'lar daha başarılı. Nedenini merak ediyorum.
O senin başarısızlığın. <laughs> Yok ya, biz o kadar başarılıyız bench press'ten. O bench pressçilerin vücutçuların yaşıyla alakalıdır. Yani istediği kadar vücutçu olsun. Şimdi adam 15 yıldır vücut geliştirme yapan bir adamla kendini bir tutma 3 yıl olmuş daha başladı. Çok normal. Kilon da daha çok düşük. Bench press kilonu yazmamışsın bilmiyorum ama tabii ki 78 kilo mu?
Evet hocam, 78 kilo 73. 1.73 boy.
Tabii yaşın çok genç, kilon çok düşük, daha antrenman tecrüben az, bu yıllar süreç içerisinde eminim gelişecektir. Ama ilginç bir şekilde Türkiye'deki powerliftingçiler bir zayıf. Ben hiç böyle Avrupa standartlarında ya da Amerika standartlarında o powerlifting'in bir kendine has bir fiziği vardır ya.
Evet hocam, göbekli.
Ben hiç Türkiye'de öyle fizik görmüyorum ya. Powerliftingçiler böyle internette falan da yazıyorlar. Instagram'da powerlifting sayfaları falan, işte powerlifting hakkında adam kitap yazıyor, destan yazıyor. Çocuk bir çıkıyor böyle. <laughs> Korkuluk gibi.
Cep herkülü gibi.
Niye bizim powerliftingçilerimiz öyle ya? Zapzayıf. Ama mangalda da kül bırakmıyor.
Süt içiyorlar herhalde hocam.
<laughs> Yani powerlifting'in kendine hakikaten has bir antrenman tarzı ve has bir beslenme sistemi var. Biz biraz böyle Türkiye'de bu powerlifting biraz daha vücut geliştirme vari yapılıyor. Daha hala böyle ben Avrupa standartlarında ve Amerika standartlarına, Balkan ülkelerindeki, tamam mı, işte Doğu Avrupa ülkelerindeki standartlarda çok yapıldığını, ele alındığını düşünmüyorum. Çünkü bizim ülkemizde hakikaten popüler değil. Popüler olursa bu işe talep artar. Talep arttıkça bu tip örnekler çıkar. Bu örneklerin az çıkmasının nedeni talep yok. Yani gençler şimdi daha çok böyle hala böyle fitness ve vücut geliştirmeyi tercih ettiği için mesela bilek güreşinde de öyle. Yani böyle çok sağlam bilek güreşi çıkmıyor. Az.
Türkiye'de az hocam.
Talep yok. Tamam mı? Yani çocukları bilek güreşine özendirici figürler ve organizasyonlar olması lazım bunlar için. Powerlifting de ona keza. Bunlar yapılırsa, öne kay olursa bunların turnuvaları vesaire, sosyal medyada ona göre bir algı oluşturulursa çok iyi örneklerin çıkması lazım. Öyle bir powerlifting çıkacak ki çocuklar onu takip edecek, özenecek ve onlar da powerlifting'e başlayacak. Ama öyle bir örnek çıkmadığı için de böyle çok şey olmuyor.
İdol yok maalesef.
Yok.
Evet hocam. Hocam yine antrenmanla alakalı sorular geliyor. Onlardan devam edelim isterseniz. Selamlar hocam. Bisepslerimde bir türlü mind muscle connection kuramıyorum.
Aleykümselam.
Poz verirken dahi.
Vay arkadaş. Bilmiyorum. Mind Muscle Connection'ı ben de bilmiyorum kardeşim. Ben de kuramıyorum. Ben çok net söylüyorum. Bundan sonra böyle full İngilizce yazanlara gerçekten cevap vermiyorum.
Evet, daha açıklayıcı olması gerektiğini düşünüyorum.
Allah Allah. Git bak okulunda da İngilizcesi şeydir ha. Kalmıştır İngilizce'de. Ama buraya gelince, bize gelince Allah bilir şey yapıyor. Ya, İngilizcen çok da iyi olabilir kardeşim. Yani bak ben workout derken bile bazen ağzımdan kaçıyor, utanıyorum. Yani bir şey yapmamaya çalışıyorum. Bazı terimleri tabii ki bench press'i ben tutup da size Türkçeleştirin demiyorum. Mind Muscle Connection dediğimiz olayın Türkçesi var. Çok rahat bunu bize söyleyebilirsin, tercüme edebilirsin. Biz de oradan cevaplarız.
Hocam bu haftaki sorular bu kadardı.
Yok ya. Vay be, iyi yapmışız ha.
Aynen hocam.
<laughs> Sen de iyi soruyorsun ama ha Eren.
Vallahi hocam.
Çok iyi soru soruyorsun ha.
Cidden mi?
Ha. Siz de çok iyi kayıt yapıyorsunuz arkadaşlar.
Acayip.
Montajcı kim?
Şöyle montajda mı? İyi, hadi bakalım. İyi, tamam, o zaman bu haftayı da böyle bitirdik. Sevgili Sports Guru izleyicilerimize, takipçilerimize elimizden gelince yine çok güzel bir şekilde bir video hazırlamaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı daha işte bundan farklı sorularınız ve merak ettiğiniz konular varsa yine bu videonun altında, bu postun altındaki yorum bölümüne yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğenin.
Evet, kesinlikle beğenip abone olmayı unutmayalım.
Değil mi? Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Abone olmazlarsa hakkımızı helal etmiyoruz.
Size mesajı verelim.
Vermiş olduğum bilgiler. <laughs> Bir sonraki haftadan görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler. Sports Guru YouTube kanalından.